Leb demeden binlerce kişinin aynı anda oynayabileceği özgün, eğlenceli, interaktif bir takım yarışmasıdır.
Kolay bir soru.
iki, üç veya dört takım arasında oynanabilir.
Herkesten daha önce bulmaya çalışacaksınız. Bakınız işte sorumuzun harfleri belirleniyor ve cevap seçenekleri geliyor.
Önce yanıt seçenekleri verilir, ardından sorudaki harfler teker teker ortaya çıkmaya başlar. Amaç, sorunun ne olduğunu tahmin edip doğru yanıtı tüm harfler açılmadan önce bulmaktır. Yarışmacılar yanıtlarını cep telefonlarının ekranına gelen cevap seçeneklerinden birine dokunarak verirler. Soru cümlesi tam olarak belirlendiği an yanıt verme süresi sona erer. Doğru yanıt gösterilir ama takımların doğru yanıt oranlarını henüz kimse bilmiyor. Bu yüzdeler heyecanlı bir bekleyişin ardından ekrana yansıtılır. Dört takım arasındaki yarışmada her soru sonunda en yüksek doğru cevap oranına ulaşan takım üç puan kazanırken ikinci takım iki, üçüncü takım bir puan kazanacaktır. Sonuncu ise o sorudan puan kazanamamış olacaktır. Görsel sorular soru cümlesi aracılığıyla değil, fotoğraf, video gibi görüntüler aracılığıyla sorulur. Burası hangi kent acaba? Londra mı? Berlin mi? Budapeşte mi? Yoksa Paris mi? Yarışmaya ayrılan sürenin sonunda en yüksek puana ulaşan takım birinci olup zaferini kutlarken, takımın en çok doğru yanıt vermiş yarışmacısı büyük ödüle hak kazanacaktır.